Ah be oğlum. Reis sana bakmadı ve ikinci adam mı baktı?
Yok ya. Isırdı beni zaten.
Tamam. Nereden ses yapıyor lan o? They're on site.
No.
Close.
Nice, good job. I got city.
I'm behind, I'm behind, I'm behind, I am behind.
Sikerim, çakma sikerim bak seni.
Bir bind haritasını tercih etti. Ajan tercihleri yapıldı ve sözü artık yavaş yavaş Shizo'ya bırakalım.
Evet ama ben sunucu değilim. Ajanını seçin beyler, kitler misiniz?
Ya sunucu ol, sunucu ol. Sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum sunuculuk değil ki benim görevim. Benim görevim izlemek ya kanka. Ben ister sunarım ister izlerim, anladın mı?
Adamlar ajanı seçti, uyarıyor ya oradan.
Uyardım oğlum işte. Ben de Züstü. Canı 30. Bakalım ölecek mi? Major. Züstü.
Spike Bir düşman kaldı.
Aman tanrım Züstü. Badaşat. <laughs> Ferit! Ha, korktun Ferit.
Hayır.
Ha, korkunca geçiyor ya abi hıçkırık.
Güler.
Mahseke eli yazdık. Bakalım alabilecekler mi? İpot. İpot hala yaşıyor bu arada. Mahseke 3. killerde İpot. Arka arkaya.
İpot.
Aman tanrım. Kafalar İpot. En azından vücudum tam çalışıyor abi.
Vücudum tam çalışıyor salak, benimki yarım mı çalışıyor?
Bütün her şeyim çalışıyor abi. Senin de yok bir karnın bozuk yok işte.
Etkisiz. Benim de her şeyim çalışıyor kardeşim, anana sor.
Bu direkt var ya, kubat demişti, kubat demişti bu.
Ulti açtı kanka, ananı sikeyim abi. Ya bura bu anancılık ne kanka, bu anancılık var. Red Heaven'da, Rafters'ta.
Çanta yolda.
Vazgeçtiler, Heaven'ı aldılar. İpot. İpot'un yeri çok iyi. İpot. İpot. İpot vuramadı.
Son 30 saniye.
Ah lan İpot.
120. Onunu sikerim.
Bekle şizo çıkma.
Ne oldu lan Ferit?
Ne oldu Ferit?
Bir düşman
amına koyayım.
Ne yapıyorsun lan Sami? Smoke?
Yok gözüne.
Oh!
Ne?
Ne?
Son 10 saniye.
Cene.
Nice oğlum.